Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Ekim ayının ilk gününün bahisleriyle bir aradayız. Gambler'la beraber 7 tane maçı analiz ettik. Bu maçlarla alakalı hem kombine hem de canlıdan oran bekleyip alacağınız tahminleri yorumlayacağız. Herkes hazırsa yayınımız başlıyor. Hemen herkesten beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen videomuz bittikten sonra da yorumlarınızı, önerilerinizi yazabilirsiniz bizlere. Orada sohbette tartışabiliriz. Evet, merhaba Gambler, nasılsın?
Merhabalar, teşekkürler Keşköy'ün. İyiyim. Evet, hafta sonu bültenini arkadaşlar 7 tane tahmin çıkardık. Birbirinden farklı analizler çıktı. Çok analizler arkadaşlar. Bu arada kombine tercihlerini de söyleyeceğiz. Tabii ki de her zaman söylüyoruz. Bu maçlar içinden 2-3'lü kombine seçip değerlendirebilirsiniz. Bahis açısından şimdiden herkesin bol şansı olsun. Bayağı alternatifli bahisler. 7 maç yorumlayacağız arkadaşlar. Şimdiden bol şanslar herkese.
Evet, ilk maçımız Bundesliga 2'den Nürnberg Magdeburg mücadelesi. Bu maçın önerileri nedir Gambler?
Evet, genellikle şöyle bir her iki takıma da baktığımız zaman arkadaşlar ligde inişli çıkışlı performans sergileyen takımlar yapmış olduğu her maçta da her iki takım adına konuşuyorum bu arada. Gol ve goller bulabilen takımlar. Yani gol istatistikleri bayağı bir yüksek arkadaşlar iki takımın da. Ben gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum ama karşılıklı gollerle biteceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden bizim kombine tercihimiz KG var seçeneği olacaktır. Bu arada videoyu uzatmamak adına yorumları biraz kısa tutacağım. Arkadaşlarım bilgileri olsun.
Teşekkürler. Evet, bu maçta arkadaşlar KG var tercihini öne çıkardık. İkinci karşılaşmamız Yverdon St. Gallen mücadelesi. Bu maçın önerilerimiz nedir?
Evet, şöyle St. Gallen'e baktığımız zaman arkadaşlar şu an için ligde bayağı güzel başlayan bir takım var. Yapmış olduğu her maçta da yine aynı ilk maç olduğu gibi gol bulup gol atan bir takım. Yverdon da keza öyle arkadaşlar. Her ne kadar inişli çıkışlı performans olsa da her maçta bir gol bulup gol de yiyor. O açıdan arkadaşlar ben bu maçın da karşılıklı golle biteceğini düşünüyorum. KG var seçeneğini kombine tercih olarak değerlendirebiliriz.
Evet, bu maçta da KG var tercihini öne çıkartıyoruz arkadaşlar. Üçüncü karşılaşmamız sezonun en iyi takımı diyebileceğimiz bir takım Fenerbahçe gerçekten muhteşem başladı bu sezona. Gambler'ın da bu sene favorisi Türkiye Süper Ligi'nde. Rize'yi ağırlayacak namağlup Fenerbahçe bu maçta da galip gelir mi? Ne diyorsun Gambler?
Yani namağlup Fenerbahçe ben galibiyet serisini devam ettirir diye düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Tabii ki de Rize takımı zor bir takım. Yani lige güzel başlayan takımlar arasına girdi. Şu an içinde 4. sıradalar. 6 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik, bir mağlubiyetleri var sadece arkadaşlar. Yani güzel başlayan bir Rize var. Açıkçası zor bir maç çıkacağını düşünüyorum ama goller, gol ve goller bekliyorum ben maçta arkadaşlar. Fenerbahçe takımından tabii ki de en az 2 gol beklediğim bir karşılaşma. Rize'de karşılık verebilir. O açıdan arkadaşlar ben maç geneli 2.5 üst seçeneğini kombine tercih olarak değerlendireceğim.
Evet, 2.5 üst tercihi bizler için önereceğimiz tahmin arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Rogaska Ljubljana mücadelesi. Bu maçın hangi tercihleri öne çıkartıyorsun Gambler?
Evet, Ljubljana lige çok güzel başlayan takımlar arasındaydı. Lakin yapmış olduğu son iki maçta bir mağlubiyet, bir beraberlik aldılar. Bu maç bir çıkış maçı olabilir arkadaşlar. Ljubljana takımından bir çıkış bekliyorum açıkçası. Şu an için 3. sıralar, birinciliği zorlayacak bir takım arkadaşlar. Bu maçı da kazanmak isteyecektir. Rogoska ise lige inişi çıkışı performans sergileyen takımlardan arasında ama genellikle maçları her zaman gollü geçiyor arkadaşlar. Yani en az bir gol bulabilen bir takım ama bu maçı da Ljubljana kazanmak istiyorsa en az 2 gol atmak zorunda bence. O açıdan deplasman 1.5 üst seçeneğini kombine tercih olarak değerlendirebiliriz.
Evet, Ljubljana'ya güveniyoruz ve en az 2 gol atacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Deplasman 1.5 üst tercihimiz. Bir diğer karşılaşmamız Kulüp Brugge Torreense mücadelesi. Bu maçla alakalı tahmini nedir Gambler?
Evet, lig başından beri Kulüp Brugge'ü bu sene için bayağı bir takip ediyoruz arkadaşlar. Maçları da bayağı gollü geçiyor. Şu ana kadar ligde en çok gol bulan takımlar arasına girdi. Şu an için birinci sırada arkadaşlar 21 gol var 8 maçta. Ve ortalamada bir gol yiyen bir takım arkadaşlar. Maçları güzel, zevkli geçiyor. Açıkçası Torreense lige yine güzel başlayan takımlar arasına girdi. O maç Torreense de her maçında gol bulup gol yiyen bir takım. Genellikle maçlar da güzel geçiyor. Ofansif gücü yüksek olan iki takım karşı karşıya arkadaşlar. Ben bu maçın karşılıklı golleriyle 2.5 üst seçeneğinin rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Bizim oynayacağımız kombine tercihimiz 2.5 üst seçeneğidir arkadaşlar.
Evet, bu maçta 2.5 üst tercihini öne çıkartıyoruz arkadaşlar. Hemfikirseniz sizler de bu maçı değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız Molenbeek Gent mücadelesi. Gent gerçekten lige en iyi başlayan takımlardan birisi, şu ana kadar mağlubiyeti yok. Bu maçta nasıl bir oyun bekliyorsun?
Evet, Gent'in açıkçası bir galibiyetini bekliyorum ben burada arkadaşlar. Şu ana kadar da zaten yapmış olduğu 8 maçta hiç mağlubiyet almadılar. 5 galibiyet, 3 beraberlik aldılar. Açıkçası son yapmış olduğu maçta da Antwerp gibi güçlü bir takımla berabere kaldılar. Buradan açıkçası 2 puanı kaybettiler. Şampiyon olmak istiyorsa arkadaşlar bu maçı bence kazanmak zorunda. Ben Gent takımı tarafından gol ve goller bekliyorum arkadaşlar. Molenbeek ise ligin biraz iniş çıkışı performans sergileyen takımlardan arasında ama genellikle maçları gollü geçiyor. Gol atıp gol yemeyi seven bir takım. Ama bizim önereceğimiz kombine tercihimiz deplasman 1.5 üst seçeneğidir arkadaşlar.
Deplasman 1.5 üst tercihini öne çıkartıyoruz arkadaşlar. Gent'e güveniyoruz. Son karşılaşmamız Bialystok Legia Varşova mücadelesi. Varşova şu anda ligde lider durumda, namağlup. 6 galibiyet 2 beraberliği var. Bu maçta da seri devam eder mi Gambler? Ne düşünüyorsun?
Daha Legia Varşova bayağı bir güzel başladı lige. Şu ana kadar da mağlubiyeti yok arkadaşlar. 8 maçta 6 galibiyet, 2 beraberlikleri var. Sadece nitekim de Avrupa'da güzel bir performans sergileyen takım var arkadaşlar. Gruplarda ilk maçında Aston Villa gibi güçlü bir ekibi 3 gibi bir skorla evinde yendiler. Maçlar da genel anlamda gayet, gayet güzel geçiyor arkadaşlar. En az 2-3 gol atıp ortalamada bir gol yiyen bir takım. Ya ben maçın da keyifli geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bialystok ise yine aynı şekilde keza güzel, lige güzel başlayan takımlar arasında şu ana kadar 8 maçta 5 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldılar arkadaşlar. Toplamda 17 gol attılar, 12 gol yediler. Hani gol atıp gol yemeyi seven bir takım ev sahibi de. Ben karşılıklı gollerle bu maçın en az 2.5 üst seçeneğinin arkadaşlar geleceğini düşünüyorum. Kombine tercihimiz 2.5 üst seçeneğidir.
Evet, bu maçta da 2.5 üst tercihini öne çıkardık. Hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 7 tane maçı kombine tercihlerini öne çıkardık. Yaklaşık da 10 oran var. Ama bu maçları yani hepsini birleşip oynamak tavsiye etmiyoruz. Bunları ikili, üçlü, maksimum dörtlü değerlendirirseniz arkadaşlar çok daha sağlıklı olacaktır. Gambler, senin maçlarla alakalı ekstra bir yorumun var mı?
Evet, canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için öneride bulalım. Bütün maçlar için arkadaşlar açıkçası ilk yarılarından gol bekliyorum. Maç genelleri de 1.5 üstünü güven bahisidir arkadaşlar. Takip edip değerlendirebilirsiniz. Ekstra olarak tüm maçların hepsinde de 2.5 üst seçeneği gelebilir. Bu tür seçenekleri de arkadaşlar canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Bahis açısından arkadaşlar güzel maçlar çıktığını düşünüyorum. Az önce Keşke Oyun'da dediği gibi kombine tercih olarak ikili, üçlü şekilde değerlendirebilirsiniz. Güzel analizler çıktı arkadaşlar. Fikstür geniş, 7 maç. Umarım herkes adına kazançlı bir video olur. Hepimizin bol şansı olsun şimdi.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sizler de videomuzu yararlı buluyorsanız lütfen beğeni ve yorumlarınızla bunu gösterin. Teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.